Luna! Böyle yapmasana. Selam. Peki, gel hadi. Biraz ödevim var, tamam mı? Tamam. Ben de resim yapayım. Tamam. Oo, ne kadar güzel bir resim. Bu bir ev. Neredeyse bitti. Benim işim de bitmek üzere. Bak Luna. Sen ne yapıyorsun? Aa, ben yapmadım. Bütün defterlerimi çizmişsin. Pardon, güzel oldu ama. Mahvolmuşlar. Şuna bak. Ne yapacağım ben şimdi? Bir dakika. Belki şu mürekkep işime yarayabilir. Güzel bir sanat eseri ortaya çıkarmalıyım önce. Önce defterin üstüne bir kağıt yerleştir. Sonra üstüne kalemle desenler çiz. Daha canlı bir etki için renkli kalemler kullan. İyi görünüyor ama daha bitmedi. Plastik bir poşet al. İçine mürekkep koy. Dikkatli ol, dökülmesin. Bunu yaptıktan sonra poşetin ağzını kapat ve defterin üzerine yerleştir. Sonra mürekkebi yay. Biraz keçe alıp defterin kenarları için buradan bir çerçeve kes. Bunu deftere yapıştır ve iyi eğlenceler. Ne güzel bir fikir. Hiçbir şey yapmıyorum. Aa, söz. Hey, sorun yok. Bak, bu bana mı? Evet tabii. Aa, bu çok eğlenceli. Ah. Şuna bak. Ne güzel şekiller çiziyorum. Teşekkürler Luna. Bir dakika, sınavımız olduğunu biliyor muydun? Psst. Şu ürkütücü kişi de kim? İhtiyacınız olan şey bende. Matematik İngilizceye çoktan seçmeli. Beni ikna ettin. Önce ödemeyi alayım. Tabii. <laughs> Bakalım neler varmış. Sanırım bu kadarı yeterli olur. Al bakalım, hem şık hem de tüm cevaplar var. Vay canına, bu müthiş. Teşekkürler. Mutlu bir müşteri daha. Ah, selam, bana yardım edebilir misiniz? Bu tarzında mı? Mucize yaratamıyorum sonuçta. Bu çok heyecan verici. Bu piyasadaki en akıllı silgi. Ders çalışmaktan daha iyi. Benim de cevap satın almam gerek. Şuralarda biraz şeker olacaktı. Bununla fazla bir şey alamam. Pardon, şununla ne alabilirim? Ah, hiç güleceğim yoktu. Git buradan. Ninja taklasıyla kaçar. Aa, yürüsen de olurdu. Aman ne güzel. Şimdi ne yapacağım? Bir dakika, bu bana bir fikir verdi. Denemeye değer. Kılıfı ekranın üstüne takıyorum. Cevapları kaydırabilirim. Şimdi hazırım işte. Kopya çekmek yok benim sınıfımda asla.
Şunu saklasam iyi olacak. Bakalım kopya tarayıcı ne diyecek? Ha, bu iyi değil. Biliyordum. Silgi kullanarak kopya çekmek iğrenç. Bunu her sınavda yapmalıyım. Ya şurada ne oluyor? Kimse kopya tarayıcıyı atlatamaz. Cevapları saklamak için şapka kullanmak ha? Of, yakalandım. Şimdiye kadar iyi gitti. Ay, öğretmenim geliyor. Kopya bulacağımı biliyorum. Lütfen ötme. Ha? Bozuldu herhalde. Burada kopya yok öğretmenim. Aferin sana. Pes ediyorum. İşte benim tek boynuzlu atım. Ne tatlı. Ama biraz boyamak gerek. Kalemlerim burada bir yerlerde. Ay, bu iyi bir his değil. Her yer mürekkep olmuş. Bunlarla resim yapamam. Anne. Ne oldu tatlım? Kalemlerime bak. Ah canım, tamam. Anne ne yapacağını biliyor. Önce ellerini temizleyelim. Ellerimiz kirli olmasın. Çantayı da silmeye çalışalım. Oo, işe yaramıyor. Bir dakika, sana yeni bir çanta alacağız. Telefonum gerekli. Aa, sırt çantaları da çok pahalıymış. Her şey yoluna girecek. Annem bir parasını kontrol etsin. Amanın. Zaten gerçek olmayacak kadar iyiydi. Ah, küçük kızımı üzgün görmekten nefret ediyorum. Bir dakika, sanırım işleri nasıl düzeltebileceğimi buldum. Bu işe yarayabilir. Mürekkep lekelerini saklamak için tek gereken birkaç renkli keçe. Keçeyi tek boynuzlu atın bölümleri şeklinde kes. Her parçaya tutkal sür. Keçe iyice kaplansın. Sonra bunları çantaya yapıştır. Tüm parçalar yapışınca bir tek boynuzlu at ortaya çıkacak. Ve sonunda mürekkep lekesinin üstünü kaplayacak. Gözleri de unutmayalım. Her tek boynuzlu atın uzun güzel kirpikleri vardır. Bu sihirli gibi oldu. Selam tatlım, iyi misin? En azından parmaklarımdaki mürekkebi çıkardım. Bak annen sana bunu yaptı. Oh aman tanrım, tek boynuzlu atlı bir çanta. Bayıldım. Teşekkürler anne. Rica ederim canım. Bu mükemmel. Pekala, bütün telefonlarımı aldım. Bir dakika. Hayır hayır, herkesin telefonlarını topluyor. Beni bunlarla hayatta içeri sokmaz. Tamam, bunları saklayacağım. Ceplerime ve her yere. Pekala, bu iyi. Sanırım bunları gizlice içeri sokmaya hazırım. Ah, bir dakika. Bir tanesini teslim edeyim de benden şüphelenmesin. Buyurun öğretmenim, işte telefonum bana lazım değil. Ah, tamam, içeri gelebildim. Hiçbir şeyden şüphelenmedi. Pekala çocuklar, bugün sınav günü. Süreniz kısıtlı, o yüzden işe koyulsanız iyi olur. Pekala, ilk telefonumu çıkarayım. Aa, şarj etmeyi unutmuşum ya. Şapkamdakine bakayım. Bu beni kurtaracak. Ay. Ha, o ses de neydi?
Aa, sanırım bir şey değildi. Ucuz atlattım. Pekala, şimdi o fark etmeden telefonumu almalıyım. Yo, ekran o düşme yüzünden paramparça olmuş. Peki başka bir telefon alayım. İşte kapşonumdaki. Nihayet şimdi sınavın içinden geçme zamanı. Ne oluyor orada? Onun kesin saklamaya çalıştığı bir telefonu var. Ona bir ders vermeliyim. Ha? Işıklara ne oldu? Ah, hey, psst. Ekranın ışığı parlıyor. Yok artık, şaka mı bu? Evet, telefonun var. Kendini çok kurnaz sanıyorsun. Pekala, şimdi sanırım tüm telefonlarını topladım. O kadar telefonu saklayabileceğine inanamıyorum. Olamaz, şimdi ne yapacağım? Bir dakika, onda ne var öyle? Çok kıskandım. Hey, çok etkilendim. Bundan mı? Çok kolaydı. Sadece yapışkan bant kullandım. Bant mı? Sen bir dahisin. Yo, ders bitti bile. Tebeşirle bu kalbin içini dolduruyorum. Aa, acıktım. Yaşasın pizza. Pizza benim favorim. Bayılırım. Aa, pizza düşüp bütün tişörtüme bulaştı. Her yanım kirlendi. Niye ağlıyorsun? Ne oldu? Tişörtümü mahvettim. En sevdiğim tişörtü. Aman tanrım, aman. Tamam tamam, üzülme. Pekala, yapabileceğim bir şey olmalı. Bir dakika. Tebeşir. Tabii ya, bunu kullanabilirim. Pekala, tebeşiri ve lekeli tişörtü aldım. Tebeşiri sos lekesinin üzerine sürüyorum. Tamam işte, hepsi kapandı. Şimdi çamaşır makinesine atıyorum. Tada! Bak, tişörtün temizlendi. Hazır mısın? Hadi bakalım. Yaşasın! Teşekkürler baba. Hey, dur hele. Bu şekilde pizza yemek yok artık. İşte tekrar dökersen bu tişörtü korur. Bazen babam böyle günü kurtarır. Evet, kompozisyon yazmaya bayılıyorum. Çok güzel. İddialı gerekçeler ortaya atmak hoşuma gidiyor. Vay canına, hemencecik ne çok yazdı. Tuhaf. İyi bağlantılar kurmak da önemli tabii. Öf, bu törpü körelmiş. Başka bir tane gerekli. Yok, büyük yeşil olan lazım sanırım. Oo, bu fikrimi de yazmayı unutmayayım. Evet, pekala. Şimdi sıra mükemmel bir bitişte. Aa, olamaz. Kurşun kalemimin ucu bitti. Olamaz. Bu olmadan kompozisyonu nasıl tamamlarım? Hey, bana ödünç verebileceğin bir kurşun kalemin var mı? Aa, kusura bakma, sadece bu var. Aslında işime yarayabilir. Versene. Evet, işe yarıyor. Törpüledikçe kalem de açılıyor. Güzel, kompozisyonumu bitirene kadar bu yeter bana. Hey, acaba benim için de bir kompozisyon yazabilir misin? Tabii, sana borcum var sonuçta. Evet, telefonuma döneyim.
Pekala çocuklar. Tahminde bulunmaya cesaret edeniniz var mı? Lütfen ben olmayayım. Bakalım hele. Nina? Oo, çalışmam gerektiğini biliyordum. Bizi zekanla aydınlat bakayım. Aa, peki. Yüzdelerden nefret ediyorum. Ama küçük bir numaram var. 2 ile 8'i çarp. 3 kere 5 15. Bir tane daha. Sonuç 63. Kontrol etmeye gerek yok. Sonuçlar doğru. Bu nasıl bir matematik sihirbazlığı? Kendini akıllı sanıyor ha? Artık oturabilir miyim? Hepimizin akıllı telefonları olduğundan beri dersler eskisi gibi değil. İstersen hocalara sor. Evet, telefonları toplama zamanı. Bunu saklamalıyım. Ödevlerinizi yaptınız mı bakalım hanımlar? Of, kazanmak üzereyim. Buradan nefret ediyorum. Sanki fotosentez konusunu işlemeyi çok istiyorum da. Telefonunu kullanmak istiyorsan ileri düzeyde kurnaz olmalısın. Cevap gözünün önündeymiş. Telefonunu yüzüstü yatır ve sıcak silikonla bir çizgi çek. Aşağı kadar insin. Sonra üstüne bir boya kalemi yapıştır. Harika. Şimdi bunu bir destek kalemle tekrarla. Havalı görünüyor değil mi? Artık selfie çekerken asla yakalanmıyorum. Sadece boya kalemlerimi kullanıyorum. Ne biçim kandırdım? Bu tüyo dahice. Nerede bu kitap? O kadar da kötü değildir herhalde. Sıkıldım bile. Kim acaba? Alo? Kitabı bitirdin mi? Ben de bitirmedim. Başka ne olsa yaparım. Mesela film seyretmek gibi. Oo, işte iyi kısım geliyor. Öl pis robot, öl! Hadi sene. 2 puan daha. Of ya. Saat kaç acaba? Ne? Neredeyse 8 mi olmuş? Bu yeni kalem harika. Yetiştim mi? Hey, çok şey kaçırdım mı?
Biliyorum, hepiniz atomun çekirdeğini merak ediyorsunuz. Uyanık kalabileceğimi hiç sanmıyorum. Nina? Nina? Nina dedim. Uyan. Hey. Of, bu berbat. Sadece uyanık görünmem gerekiyor değil mi? Parıldayan gözlerim daha da yetişir. Bunlardan bir çift yapmak için önce bir selfie çek. Sadece gözler yeter. Şimdi uyanık görünüyor muyum? Ama karışıma kükürt ekleyince. İyi geceler. Sorusu olan var mı? Amanın, biri uyukluyor millet. Belki de uyandırma servisine ihtiyacı vardır. Oraya geliyorum. Ah, olamaz. Hey Nina. Uyumaya mı çalışıyorsun? Bunun için yanlış sınıfı seçmişsin. Hey. Dünyadan Nina'ya. Ne? Günaydın yani. İyi ki benim başıma gelmedi.
Yemek geldi. Parayı bana ver. Selam, sonunda gelebildin. Bak elimde ne var. Hadi o zaman. Çok acıktım. Güzel kokuyor. Teşekkürler. Sosları da unutmayalım. Bunu dört gözle bekliyordum. Çok lezzetli. Ha? Güzel görünüyor değil mi? Çok etkilendim. Ben benimkini içine bandıracağım. Şu an çok mutluyum. İşte. Tadı müthiş. Sen ne yapıyorsun? Niye girmiyor ki? Hadi ama. Anlayamıyorum. İyi denemeydi. Ben şimdi ne yapacağım? Ha, bir dakika, bir fikrim var. Şişeyi kullanacağım. Of, olamaz. Hamburgerim mahvoldu. Artık bunu yiyemezsin. Ama endişelenme. Bir tane daha sipariş etmiştim. Gördün mü? Aa, teşekkürler. Ama acele etme. Bunu unuttun. Sos kabına kürdanla bir delik aç. Hamburgeri eline al. Harika. Şimdi sosu hamburgerin üstüne dağıt. Artık hamburgerin her yeri soslanmış oldu.
Vay canına, çok kolaymış. Öyle çok daha iyi oldu, teşekkürler. Herkese merhaba. Bugün ne harika bir izleyici kitlemiz var. Merhaba. Tabii. Yemek pişirme yarışmamıza hoş geldiniz. Bugün stüdyomuzda iki şefimiz var. Merhaba. Bugün sizden çok lezzetli bir şey hazırlamanız bekleniyor. İşte malzemeleriniz. Uuu, güzelmiş. Gereken tüm malzemeler önünüzdeki tezgahta duruyor. Çok güzeller. Bunun bir yarışma olduğunu sanıyordum. Kullanmam gereken bıçak bu muymuş? Bu işe yaramaz. Bu çok daha iyi. Vay canına, çok keskin görünüyor. Affedersiniz bu... <laughs> Bunu sen istedin. Çilek mi? Ben sandım ki her neyse. Ah, pekala. Pişirmeye başlasam iyi olacak. Hey, bu yumurta ne tüylüymüş. Aha, bu kiviymiş. Tüh, ters tarafıymış. Böylesi daha iyi. Güzel dilimler kestim. Bu da ne? Aa! Bu yaptığı tehlikeli görünüyor. Aha, ananas. Bunu kullanacağım. Çek bakayım elini, o benim. Ama ben şimdi ne yapacağım? Aklıma bir şey geldi. Olmaz. Çok acı. Bu işe yarayabilir. Yok, olmaz. Kurabiye kalıpları, bunları kullanabilirim. Bu kurabiye kalıplarını meyvenin üstüne bastıracağım. Kestiğim parçalar çok şirin görünecek. Şimdi bunları tabağa güzelce yerleştireyim. Meyve kulesi oldu. Şimdi bu şişe ihtiyacım var. Tam istediğim şey. Aferin bana. Bunları da diğerlerinin yanına koyacağım. Bütün becerebildiğin bu mu? Süre azalıyor, acele et. Bana ne yapacağımı söylemeyin. Ben bitirdim. Ve şimdi durun, süre doldu. Elimden geleni yaptım. Ben buna meyve tabağı diyorum. Her zamanki gibi etkileyici. Aa, bu da çubukta meyveler. Müthiş. Peki kazanan kim? Ah, hadi ama. Sizsiniz. Yaşasın. Şaka mı bu? O mu kazandı? <laughs> Biliyorum, inanamadım. Alo. Şarjım bitti. Ne? Telefonum, bana yardım et. Aa, sen onu bana bırak. Biraz kola lazım. Ve bunu şimdi karpuzun içine döküyorum. Bu kadar yeter. Bir şey unutuyorsun. İyi düşündün. Bak nasıl köpürüyorlar. Bu yeterli olmalı. Şimdi bu lazım. İşte şarj aletin hazır. Telefonun nerede? Al bakalım. Ve telefonun elektriğe bağlandı. Ne düşünüyorsun? Sence işe yaradı mı? Yorumlarda bize bildir.
Ah, hava daha güzel olamazdı. Günü havuz kenarında geçirmek için daha iyi bir sebep olabilir mi? Peki atıştırmalıklar olmadan havuz keyfi olur mu? Keyfime diyecek yok. İyi günler hanımlar. Yiyecek ve içecek mi görüyorum? Yazanı okumuyor musunuz yahu? Havuzda yiyip içmek yasak. Hepsini kaldırın hemen. Öf tamam. Sana yardım edeyim. Mango mu bu? Bugün ne güzel derken olana bak. Hoşça kalın tatlı pufuduk marshmallowlar. Bir dakika. Bir fikrim var. Bikininin üstünü al ve altına şerit halinde bir çift taraflı bant yapıştır. Daha sonra banta marshmallow yapıştır. Bir sürü marshmallow. Tina, yeni bikinimi beğendin mi? Hem de yenilebilir. Havuz eğlencesi geri döndü. İlk lokmayı alabilirsin. Marshmallow'a asla doyamıyorum. Ben de. Geliyor. Normal davran. Şu çocuğun elinde kebap mı var? Güzel kandırdık değil mi? Bu çocuklar hiç de fena değil. Sakin ol, başaracağız. Durun. Yanınızda yiyecek yok. Değil mi? Burada ne varmış? Böyle bir hata yapmazsınız sanıyordum. Sadece küçük şeyler getirdik. Şeker yiyecek sayılıyor mu ki? Hayır, konsere giremezsiniz, üzgünüm. Bu inanılmaz. Çok yaklaşmıştık. Umudunu kaybetme. Bekle beni. Bir balonun havasını indir. Ve en sevdiğin şekerle doldur. Güzelce sıkıştır. Şimdi tek yapman gereken balonu şişirmek. En iyisi pompa kullanmak. Çok masum görünüyor değil mi? Hadi hayırlısı. Siz biraz önce gelmemiş miydiniz? Tekrar deneyelim. Şimdilik sorun yok. Şimdi içeri girebilir miyiz? Hayatımın en güzel gecesi. Bunu kutlamalıyız. Şeker zamanı.
Oley! Şeker ve BTS. Daha iyisi olabilir mi? Selam, havuzu kullanabilir miyiz? Ne? İçeri bir şey sokamıyor muyuz? Çöp kutusu bu yüzden burada. Of, çok yazık. Selam, havuzda yer kaldı mı? İçecekle girersen kalmadı. Bu çöpe gidiyor. Delirdin mi? Asla yiyecek israf eden biri olmadım. Bunlar da ne böyle? Çözüm birden gözüme çok basit göründü. Hemen döneceğim. Öncelikle saç bandını al. Ve saçlarının ön kısmını yüzüne doğru getir. İçecek kutusunu saçına koy. Saçını arkaya doğru kıvır. Ve tel tokayla sabitle. Sonra da saç bandını tak. Çok sevimli görünüyor değil mi? Bu numarayı deneyelim bakalım. Bana şans dile. Sadece havlum var. Şimdi girebilir miyim? İçinde bir şey saklamadın değil mi? Gördüğün gibi yalan söylemiyorum. Görüşürüz. Oh, selam Thomas. Sıcak seni susattı mı? Soğuk içeceğimi açmanın tam zamanı. Bu ne tür bir saç büyücülüğü? İstenirse mutlaka bir yol bulunur. Çok ferahlatıcı. Paylaşalım mı? Neden olmasın tabii ki. Tadı normalde olduğundan daha güzel. Teşekkürler. Önemli değil dostum. Selam Lili. Şimdi tam zamanı. En iyi arkadaşımın doğum gününü unutur muyum? O çok tatlısın Lili. Açsana. Rengine bayıldım. Çok hoş, teşekkür ederim. Hadi gidip dene.
Oo, ne hoş değil mi? Sanırım bu şişeme de uyuyor. Amanın. Gerçekten yırtıldı mı? Of ya. Her şey yolunda mı orada? Umarım sesi duymamıştır. Bir dakika. Sanırım nasıl tamir edeceğimi biliyorum. Hemen döneceğim şimdi. Önce eşofman altını şöyle katla. Sonra yukarı doğru şu şekilde kes. Tekrar aç ve baş aşağı çevir. Beğendin mi? Oo, güzel bluz. Niye bu kadar tanıdık geldi acaba? Bu o eşofman altı değildi, değil mi? Bazen son derece sıradan bir gün saniyeler içinde mahvolabilir. Oh, bu fena. Aferin Betty. Tişört de yepyeniydi. Şaka mı bu? Yardım geliyor Lili. Şunu tut biraz. Şimdi ne yapacağım? Ama üstümü değiştirecek zamanım bile yok. Ama tabii. Kendim bir şeyler ayarlarsam başka. Büyük şalı aç. Ve beline sar. Tutturmak için saç lastiğini kullan. İyice sıkı olmasına dikkat et. Sağlamlayınca iki elinle arka köşeleri tut. Saçakları düğümün çevresine bağla. Bu tamam olunca önünü arkasına çevir. Ve kollarını kol kısmından geçir. Ve işte böylece yepyeni bir bluzun oldu. Derse gitsem iyi olur. Aa, tembellik etmeye ne çok ihtiyacım varmış. Saate bile bakmadım. Telefonum. Beni 5 dakikaya alacak mı? Böyle hayatta gidemem. Daha pasaklı olamazdım. Bu temiz mi acaba? Aa, kesinlikle hayır. Ya bu? Pembe her zaman iyi gider. Sanırım bu tamam. Bir daha düşününce bu şey hiç de havalı değil. Bana iki beden büyük bir kere. Ama bir şekilde düzeltmeliyim.
Şöyle içine sok. En azından endamım görünüyor. Sanırım biraz fazla takıldı. Aa, şu kabarıklıklara bak. Of ya. Belki de yeni bir şey denemeliyim. Tişörtü şöyle katla. Yukarıya gelene kadar devam et. Sonra dikkatlice pantolonuna sok. Şişkinlik yok. Karnım dümdüz.